Biz Kimiz kanalına hoş geldiniz. Bugün ödül mü ceza mı oynayacağız?
Başlıyor muyuz?
Evet kocam.
Hadi Allah'ım. İnşallah bütün cezalar sana, ödüller bana. Çekiyorum.
Çek.
9. Hadi ceza, hadi ceza. Hadi. Hadi ceza. Ceza.
Ya. Ama ilk elden olmaz ya.
Kek olmaya hazır mısın?
Değilim.
Çok bir şey yapmayacağım.
İlk elden olmaz ya.
Hadi. O zaman kek olmaya gidiyoruz. Dur. Aa. Oh, oh. Oh, şöyle karıştıralım. Hadi geçmiş olsun. Bir şey olmaz. Cezamızı çektiğimize göre devam ediyoruz.
Biraz ıslak ve üzgün devam ediyoruz.
Papaz.
Bir tek as mı kurtarır?
Hadi. Heh. Hadi ödül.
Allah'ım ne olur ceza olsun.
Ödül, ödül, ödül.
Ne olur ceza olsun. Ne olur ceza olsun.
Patron işçi de patron ol.
Neden ben ya?
Haftaya videomuzda bizde patronluk baba mesleği.
<laughs>
Hadi bakalım devam. Bu saatten sonra hiçbir şey beni bozamaz. 7. Ah.
En güzel ödül gitti ki.
Ceza. Ceza.
Ya bu çok...
Ceza. <laughs>
Haha! Her lezzetteki şekerlerden rakibine 5 tane yedir.
Tamam getir.
Bertie Bottle'ın her lezzetten fasulyeleri. Hazır mısın kocam?
Gönder. Hazırım. Gönder.
Benim en sevmediğim olan sabunluyla başlıyoruz.
Sabunlu. Ver ver hepsini bir ver.
Hayır.
Ama öyle bitmez ki 5 tane.
Hayır, biter o zaman tadını anlamazsın ki.
Hı, ha. Ha. <laughs>
Nasıl, sabun mu geldi? <laughs> Vomit, kusmuk.
Hmm.
Vomit. Vomit kusmuk muydu hatırlamıyorum.
Of.
Neymiş?
Çok kötü bir şey.
<laughs> 3 oldu.
Çürük yumurta. Demek kafamda...
Çok ya, hepsi mi kötü gelir ya?
<laughs> Demek kafamda yumurta kırarsın. Al sana çürük yumurta. Ve son olarak kulak kiri.
Aa bu iyi geldi. Aa değilmiş. Çok kötü be. Bu ne?
Ve son olarak kulak kiri.
Bunun tadına kim baktı?
<laughs>
Unutmam mı lazım?
Yani.
Sen görürsün.
<laughs>
Yapıştık her yerime.
Tamam hadi. Devam edelim.
Bitti.
<laughs> Ağzının kokusu beni bile irite etti.
Çek. Gene yedi. Hadi sana ceza.
Vallahi cezalar fazla şu an. Neyse bakmayayım.
Dişime yapıştı ya. Ceza ceza.
Bir hayalini gerçekleştir.
Hı?
Bence bundan sonrasını sen çekebilirsin aşkım. Ben çekme şeyini sana bırakıyorum. Hepsini sen çekebilirsin mesela.
Hayalimizi gerçekleştirmeye gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Vallahi ulaştık. Evet, selam, günaydın.
Rüzgarlı bir Fethiye sabahından.
<laughs> Şöyle 2000 metreden kalkış yaptık.
<laughs>
Şu anda Ölüdeniz semalarına doğru gidiyoruz. Arkamızda Babadağ.
Evet. Aa, çok güzel. Ölmeden önce deneyin.
Hayır.
Hayır.
Daldım bak. Hadi gel. Çek.
Hadi artık hep sana büyük gelsin. Hayır ya. Hayır ya. Ödül kalmadı bunda.
Var daha ödül ya. Daha ödül var. Hadi.
Ne olur düşündüğüm şey. Heh.
Ha.
Acı biber ye. Olur. Şuna bak.
10 tane ama.
Ha, ne 10 tane? Sayı belirtmedik. Acı biber ye dedik.
10 tane. 10 tane.
Hayır. Acı biber ye dedik.
10 tane. Tamam al ya. Al gel. Al sen al gelsen 5 tane.
<laughs> Hayır, bir tane yiyeceğim bırakacağım.
Hayır ya.
Acı biber belirtseydin sayı.
Bana ne? Bana ne?
Sayı belirtseydin.
Bana ne?
3 tane yerim.
Bir.
Ama ayran falan.
Hadi hadi hadi. Yok hiçbir şey yok. Belirtseydin. <laughs> Hadi.
<laughs>
1. 2. Afiyet olsun. Hadi. 3.
4. Bu ne bu acının gelmiyor duruşu mu? Hadi. Son. Bitti. Bunu şöyle uzat uzat. Benden uzak olsun o. Çekiyorum.
<clears throat> Çek.
3.
Al işte. Ayarladın mı büyükler bana gelsin diye ya?
Ya beraber yapmadık mı burada? Beraber karıştırdık. Ve orada ödüller var daha. Şuna bak, bir tane çektim.
Rakibine makyaj yap.
Hepsini mi getirdin?
Evet.
Hayır, bir tanesini.
Makyaj yap.
Hayır.
Hayır, makyaj yap dedin.
Hayır, tamam.
Makyaj... Acı biber'de ben dediğini yaptım. 5 tane yazmıyordu.
Hayır.
Yedim.
Bak bir dahaki videoda patronum ona göre.
Fark etmez.
İyi. Hiçbir şeye hayır demek yok ama.
Bir şey getirmedim zaten.
Hiçbir şeye hayır demek yok.
Tamam, yapacak bir şey yok demeyeceğim.
Tamam. Yeter. Dedim bak yeter bir tane.
Tamam, dur. Karışma ya.
Kokuyor, çok kötü kokuyor bunlar ya.
Arkadaşlar makyaj da yapmıyorum ha. Bana bakar mısın? Nasıl yapayım öyle?
İstemiyorum. Tamam yeter.
Hayır. <laughs> Ya bana bak ya, ama sen uymuyorsun kurallara. Ben sabahtan beri her şeyi yaptım. Bakar mısın bana?
Ben bir dahaki videoyu bekler susarım. Öyle şeyler yapacağım ki sana. Sen dur, sen dur.
Daha hiçbir şey olmadı ki.
Sen bir dahaki bak videoda bak neler olabileceğini hayal edemiyorsun. Bak sınırlarını zorla.
Gel. Kapat gözlerini.
Yeter, yeter. Hayatım.
Hı.
Yeter.
Bir rahat durur musun? Gözlerin de tam var ya, makyaj yapmalıkmış.
Bak
Ama bak böyle makyaj yapamıyorum ben sana. Çok...
bu makyaj kanalı değil, değil.
Tamam da zaten hiçbir şey yapamadım. Rahat durmuyorsun ki. Valla sen kız olsaymışsın her kuaförden kovulurmuşsun ha.
<laughs> Ya ben niye?
Biz saatlerce saatlerce oturuyoruz. Ya bak yüzünü bana çevir.
Ya yeter. Ya benim yüzüme alerjisi varsa?
Merak etme kocam. Çok para verdim bunlara. Aç yukarı bak, yukarı bak.
<laughs> Ya yukarı bak ne?
Ya gülme, yukarı bak.
Ya çıkmayacak ya.
Ya gözüm çıkacak, parmağın gözü.
Yukarı bakar mısın sen? Aç kafanı <laughs> hareket ettirme.
Hayatım. Ya her gün makyaj yaptırmıyorum ben.
Ya zaten sen makyaj yaptıramaz mısın? Şu an sadece zombiye benziyorsun ya. Of.
Ya bak sabit dur diyor. Nasıl durayım?
Hı.
Ay gözüme kaçtı.
Ah.
O ne?
Bu ne? Şimdi ruj.
O ne? Hayır, ruj yok.
Var.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Gel hadi gel.
Hayır.
Gel.
Ruj yok.
Var gel.
Hayır, vallahi yok.
<laughs> Aşkım gelir misin?
<laughs> Hayır.
Hadi.
Hayır.
Aa yap.
Buldum. Trip makyaj da yükleniyormuş.
<laughs> A yap A.
Hayır. Hayır ya.
Hadi. Ya gerçekten inanamıyorum sana var ya, şu an mis gibi makyaj yapacaktım. Cadılar Bayramı'na gidiyor gibi oldun.
Kokuyor be.
Şu an gerçekten Cadılar Bayramı'na gidiyor gibisin. Rimel falan getirmedim, eyeliner getirmedim yani, düşün.
Oha. Olur. Elbiseyi de ver.
<laughs>
Bir şey söyleyebilir miyim? Siz bunda nasıl bütün gün duruyorsunuz?
Hayır, bu şekilde duramıyoruz yani, bu şekilde.
Kokuyor bu.
Gayet güzel kokuyor makyaj malzemelerim bence. Allah'ım artık küçük. Oh be, çek kocam ya.
Ödül var mı başka?
Allah'ım. En sevdiği.
Elektrik yemi.
En sevdiği.
Hadi getir. Getir. Makyajı yapmışım. Elektrikten mi korkacağım?
Hazır mısın?
Hayır.
Ama bu hiçbir şey değiştirmez.
Kaç vereceksin?
Hı?
Kaç?
Vallahi onunla başlayacağım.
Ay.
Çıkıyorum.
Titriyorum. Çok kötü. Nasıl güzel titriyor bak.
O kadar değil ya.
Bak.
Biraz daha şey yapayım mı? Arttırayım mı?
Aa.
Ben titreşimini duyuyorum biliyor musun dışarıda?
Çok kötü titriyor çünkü. Ben bağırmıyorum diye sen canım yanmıyor mu sanıyorsun? Ha.
Hadi son 20. Hadi kocam.
Aa. <laughs> Hayır. Hayır, hayır.
Tamam.
Hayır. Elektriği bulan için. 4.
Hadi küçük. 2. Çek.
Rakibine istediği hediyeyi al.
Ya.
Çek aşkım.
Artık bana gelmemeli ya. Rakibine ağda yap. <laughs>
Tamam yap.
Hayır, ağda yap çıktı ya.
Yap.
Elektrik ye. Hazır yüzümde makyaj da var.
<laughs> Bir de bana ağda yap. Tam olsun ayol. <laughs>
Şey. Bir tane elbise getirsene. <laughs> Madem ki bir işe başladık.
<laughs> Neye yapacaksın? Koluma yapmak ister misin?
Sen bana yapacaksın, ben sana değil.
Aa, sana ağda yapacağım. Pardon.
Şey.
Hazır mısın kocam?
Hayır değilim. Bak değilim. Yüzümde makyaj ne haldeyim bilmiyorum.
Hazır mısın?
Hayır, bir dakika, illa ayağıma yapmak zorunda mıyız?
Nerene yapayım? Başka kolun çok acır.
Ayağım acımayacak mı?
En azından kış geldi sayılır, görünmez. Şöyle. O zaman bütün bacağına yapmak zorunda kalacağız biliyorsun değil mi?
Hayır yapmayacağım ya.
Emin misin? Çok acıyacak.
Soğudu o.
Olmaz da.
Şşt. Bak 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 bak, bıyıklarını bırakacak üstünde bak.
Vallahi yapıştırdım.
<laughs> Hayır ya. Çekmeden önce haber ver. Ben şimdiden korkuyorum.
Çok canın yanacak.
Niye?
<laughs> Acıtıyor çünkü. Yani senin hiç yapılmadığı için acıyacak. Hazır mısın?
Hayır, bekle. Yüzüme bir şey geldi.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Hayır. Vallahi hazır değilim.
Kocam bunun dönüşü yok artık.
<laughs> Sıcak suyla yıkasak.
Hadi. <laughs> Aa, çıkmaz. 1, 2, 3. <laughs> Kaliteliymiş ha. <laughs> Vallahi kaliteliymiş. Güzel de durdu ha. Bak tekte aldı. 28 güne kadar pürüzsüzlük diyor.
İçe doğru bağırdım ben az önce. Yerin dibinden duyuldu sesim be. Oh. Bu ne şimdi?
<laughs>
Ağdamız olduysak, elektriğimizi yediysek.
Devam ediyoruz. <laughs> Devam ediyoruz.
Ne var? Çek. Jilet.
Çek aşkım.
Git getir.
<laughs>
<laughs> Ne olduysa olsun bugün git getir. Ver ver. Başka bir şey varsa onu da getir.
Fondip.
Elini korkak alıştırmasaydın.
Yok. Çiğnemeden yut.
Ya. Çok kötü be. Allah bir de ruj var ya.
<laughs>
Çek. Hı.
Çek çek çek. Ben kendime gelemeyeceğim, çek. Çok kötü ya. Of. Gerçekten. Ah.
Bu burada dursun çünkü son çıkacak olan şey cezanı devret. Sana çıkarsa bir manası yok. Ama ben çekersem çok manası var.
Tamam gel.
<laughs>
7-2 ha. 7-2. Getir kusuran karışımı da getir ya, öleyim. Hadi git getir.
Aşkım, bu benden sana bir hediye.
Hadi. Hadi. Hadi hadi.
Hayır.
Hadi.
Çünkü ben tuvalet temizlemek <laughs> istemiyorum.
Hadi.
Bu kadar şeyin üstüne.
Hadi.
Kusturan karışım benden sana bir, nasıl diyeyim? Yarın bunda işte, hani yarın da düşünüyorum ve insaf ediyorum.
Bak, patron işçi de patron işçi de patron ol çıktı bana.
<laughs>
Bak. Bak.
Şu an ciddiye alamıyorum.
Nasıl bir patron olabileceğimi sen düşün.
Şu an ciddiye alamıyorum.
Midem çok kötü ya.
Tamam, kusturan karışım yok hocam.
Ben acımam.
Yarın sen de ona göre davranırsın artık.
<laughs> Ben acımam.
<laughs>
Sen şu makyajı yaparken acıdın mı bana?
Makyaj yapmadım ki.
Ağda yaparken acıdın mı?
Yorumları alalım. Sizce bir fondöten, bir bronzer, bir
Ya neyse ne, adı neyse ne. Makyaj işte. Makyaj.
far, bir ruj makyaj mı?
Hayır, ruj da makyaj.
Hayır değil.
Bence ruj da, hayır ruj da makyaj.
Değil.
Kabul etmiyorum.
<laughs> Bana ne bana ne oynamayacağım.
<laughs> Yok gerçekten.
<laughs> Sen ağda ve rujdan sonra çok moda girdin kocam.
<laughs>
Bu tehlikeli.
Bak, trip gerçekten makyajla yükleniyormuş.
Ben hiç makyaj yapmadığım için o yüzden trip atmıyorum sana.
Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum.
<laughs>
Yarın patron geliyor.
Bu şekilde mi yoksa şey böyle kalem etek, topuklu ayakkabı?
Patron.
Nasıl?
Sen görürsün yarın kalemiti.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi,
Ve yorum yapmayı, aynı zamanda takip etmeyi unutmayalım.